Arkadaşlar herkese merhaba. Oran orantı ile ilgili güzel bir soru çözmeye çalışalım. Şimdi x bölü 3 eşittir y bölü 5 ve ifademiz verilmiş. Olduğuna göre x çarpı y'nin çarpımının sonucu soruyor. Şimdi arkadaşlar ben şu iki ifadeyi k'ya eşitlersem buradan x bölü 3 k'ya eşit ya. Buradan x ne gelecektir? 3k gelecektir arkadaşlar. Y bölü 5 de k'ya eşit olduğundan yine y buradan ne olacaktır arkadaşlar? Y eşittir 5k gelecektir. Ben şu denklemde x gördüğüm yere 3k, y gördüğüm yere 5k yazarsam ve 38'e eşitlersem arkadaşlar buradan x ile y'nin değerini bulmuş olurum. Yerlerine yazalım arkadaşlar. X'i kaç buldum? 3K. 3 ile çarptığım zaman ne geldi arkadaşlar? 9K geldi artı. Y'yi de 5K buldum. 2 kere 5K'dan ne geldi arkadaşlar? 10K geldi. Eşittir arkadaşlar 38'e. Topladım 19K eşittir 38'den her iki tarafı 19'a böldüğüm zaman K kaç gelecektir? 2 gelecektir arkadaşlar. Şuradan K değerini 2 bulduktan sonra getiriyorum K yerine 2 yazıyorum. 3 kere 2'den 6 gelecektir. Yine burada 2 yazdığım zaman 5 kere 2'den 10 gelecektir arkadaşlar. X çarpı y'nin çarpımını soruyor. X'in değerini 6 buldum. Y'nin değerini 10 buldum. Çarptığım zaman ne gelecektir arkadaşlar? 60 gelecektir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.